Merhaba.
Merhaba.
Ama böyle yapmamalısın.
Elimde değil ki. Güçlü olmalıyım diyorum. Dayanmalıyım, sabretmeliyim diyorum ama...
E belki çok kolay olmayacak. Ama üstesinden geleceksin, adım gibi eminim.
Ben hiçbir şeyden emin değilim. Adımı bile bilmiyorken, kimseyi hatırlamıyorken nasıl emin olabilirim ki? Tanımadığım bir adama baba diye seslendim. Beni arıyorlar diye düşündüm. Ama benim arayıp soranım yok işte.
E ben varım ya.
Varsın değil mi? İyi ki varsın. Gözlerimi açtığımda ilk seni gördüm. Tek tanıdığım, tek arkadaşımsın.
Aslı. Kızın adı Aslı'ydı.
Evet ya. Aslı. Kırmızı bir bisikleti vardı.
Hı hı, o da bisikletten motora terfi etti.
Benim gibi yani.
Hadi kahvelerimizi içelim, ne dersiniz?
Harika olur. Aslı'nın dedesini hatırlıyor musun sen?
Ne düşünüyorsun?
Of, nasıl unuturum?
Ne konuda?
Ne konuda olacak Cem hakkında?
Bizim Cem işte. Yedi yaşındayken de aynıydı, şimdi de aynı. Anne bravo, sen inanılmazsın yani.
Annelik böyle bir şey canım. Hı.
Bu ilaç seni sakinleştirecek. Biraz uyku da iyi gelecektir.
Hadi iyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>